Değerli meclis üyesi arkadaşlar, saygıdeğer davetliler, Kemer Belediyesi Temmuz ayı olağan toplantısını açıyorum. Toplantıda alınan kararlar Kemer'imize hayırlı olsun. Aslanım mazeret izniymiş. Ahmet Bey de herhalde Büyükşehir'e vekalet ediyor galiba. Dün vekalet ediyordu. Evet. Gündeme geçmeden önce arkadaşlar sizlere birkaç bilgi sunacaklar. Ömer Bey buyur.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyeleri, Kemer Etkinlik takviminde yer alan Haziran ayında bir etkinlik gerçekleştirdik. Tahtalı Run to Sky diye. Bu Türkiye'nin en zorlu dağ koşularından bir tanesi ve sadece ilk başlarda bu işler dağ koşuları Türkiye'de başladığında Kemer'de başladı ve şu anda Türkiye'nin belki hemen hemen her bölgesine örnek olacak bir etkinlik haline geldi.
Bu etkinliği de yaklaşık 6 yıldır bir organizasyon firması Çıralı'dan başlatıp Tahtalı Dağı'nın zirvesinde bitiriyordu. Biz bu etkinliği daha da büyüterek uluslararası çapta yapılması için bu etkinliğin Kemer'den başlayıp yine Çıralı bölgesi ve Tahtalı Dağı'na çıkması için kendilerine öneride bulunduk. Onlar da bu şekilde bir hazırlık yaptı. Belediyemizin destekleriyle bu yıl pandemiye rağmen 412 ülkeden 400 sporcu katıldı. Bu yarışla ilgili küçük bilgiler aktaracağım sizlere. Bu yarış etkinliği 4 farklı etaptan oluştu. Bir tanesi Kemer'den başladı. Tahtalı Dağı'nın zirvesine çıktı. Oradan tekrar Kemer'e döndü. 116 kilometre. Kemer'den başlayıp Tahtalı'da biten 62 ve Çıralı'dan başlayıp Tahtalı Dağı'nın zirvesinde biten 27 kilometrelik diğer bir etap ve Çıralı içerisinde toplam 4 etapta geçildi. Önümüzdeki yıl inşallah her şey yolunda giderse bu etkinliğe bir de Kemer etabı ekliyoruz. Sadece Kemer'in içinde başlayıp 12 kilometrelik bu işe yeni başlayan sporcuların katılmaları açısından Çalıştepe bölgesinde olacak. 12 ülkeden 400 sporcu katıldığını söylemiştik ve çok güzel fotoğraflar ve videolar çekildi ve bu basınla ve dünyayla paylaşıldı. Bunlar yarış sırasında çekilen görüntüler. 5 günlük yarış öncesi ve yarış sonrası olmak üzere 503 tane habere sebep oldu. 79 gazete, 27 televizyon kanalında, 397 web portalında ve toplam 12 milyon kişiye ulaştı, istatistikler bize ulaştı. Ve bu işin medya değeri de yaklaşık 1,5 milyon civarında bir medya değeri var. Burada medyada çıkan sayılar var. Ve birçok kanal bunu Kemer'e gelip yerinde izlediler. Ve çıkan haberlerden bazıları hızlıca geçiyorum. Tabii sosyal medyada ciddi bir takip ve destinasyonu olması açısından Kemer'in bu tip etkinliklere ihtiyacı var. Çünkü bizim hedefimiz yaz sezonu dışında diğer sezonlarda Kemer'i spor turizmiyle hareketlendirmek. Tabii bu sadece bir organizasyon. Bunun yanında 400 sporcu kendi çapında aslında birer blogger veya influencer diyebilirim ya da tanıtım elçisi diyelim. Bunların hepsinin bir binlerce, yüz binlerce takipçisi olan isimler var. Aslında biz burada 400 sporcuyla birlikte 400 bu tip etkinlikler Kemer için tanıtım açısından çok etkili. Ve 5-6 Haziran tarihlerinde sona erdi organizasyon ve çok güzel geri dönüşleri var. İnşallah sizlerin de desteğiyle önümüzdeki yıl belki binleri aşan katılımcı sayısı, onları da göstermek istiyoruz sizlere.
Ve
Bu gelen sporcular tamamen burada turizme destekleyen bir aktivite. Artık zaten dünyada insanlar dinlenmek için seyahat ediyordu. Yani de bir kayması var. Biz de Kemer olarak doğamız gereği bu tip organizasyonlarla spor destinasyon kimliğimizi güçlendirmek istiyoruz. Bu spor dallarından sadece bir tanesi dağ koşusu. İşte burada Sea to Sky'ımız var, motosiklet. Bunun yanında önümüzdeki yıl nasip olursa sizlerin de desteğiyle yüzme yarışları, aynı zamanda triatlon tarzında.